Evet, şimdi toprak elementine geldik. Yani aslında her burcu ayrı ayrı yayınlamak istiyorum ama gerçekten çok uzun sürüyor. Ve yine anca 10 Temmuz'a yetiştim. O yüzden yine element element devam edeceğim. Boğa, Başak, Oğlak olarak bu açılımı da yapıyorum. Bir çekiliş duyurusu yaptım ateş gruplarında. Her burçtan bir kişinin çiftiyle yıldız haritası ve doğum haritası gibi açılımını da yapacağım. Ve bu bir tanıtım amaçlı olacak. Çok uzun uzadıya şu anda bahsetmek istemiyorum ama Koç, Aslan, Yay herhangi birine girip başında açıklamayı dinlerseniz siz de bu çekilişe katılabilirsiniz. 3 gün bir süre koyuyorum. Her dinleyen ulaşabilsin diye 3 günün sonunda çekiliş yapacağım ve yine kanalımda bu haritaların açılımını yapacağım. Çift haritası olarak size çok faydası olacağını düşünüyorum. Boğa burcu 10 Temmuz 20 Temmuz tarihinde aşk ilişki hayatında ne gibi enerjiler var? Boğa burcu 10 Temmuz 20 Temmuz. Boğa burcu 10 Temmuz 20 Temmuz. Karıştırırken de bu arada kodluyorum ben kartları. O açıdan da içiniz rahat olsun. Yani zaten tarot açmak işte aman kartları dizeyim, yorumlayayımdan öte tüm benliğinizle o açılıma adapte olmayı gerektiriyor. Bu da sanıyorum oluyor ki yorumlarda güzel dönüşler alıyoruz. Sol taraf partner sevgili boğalar. Sağ taraf sizsiniz. Bakalım bakış açılarınız, beklentileriniz, bu ilişkide kendinizi nasıl hissediyorsunuz, partner nasıl hissediyor ve partnerinizin ve sizin duygularınız birbirinize karşı olan. Evet. Bazı boğaların partnerleri biraz böyle gergin enerjilerle haşır neşir ki sevgili boğaların uykusuz ve ağlamaklı, gözyaşlı, uykusuz geceler içerisinde olduğunu görebiliyorum. Tabii o umarım çok az bir kısım boğanındır. Yani çok az bir kısım insanın uykusuz geceleri olsun lütfen. Ama yani hemen hemen her burçta böyle ölüm kartları, işte değişimler, dönüşümler biraz da doğal. Hayırlısıyla şu Temmuz'u belki işte Ağustos'u falan bir atlatırsak.
Şimdi ilk kartta partnerin bize bakış açısında değnek ası çıkmış. Siz de partnerinizin bilinçaltı korkularının su yüzüne çıktığını düşünüyorsunuz. Bazı boğaların partneri hava grubundan yükseleni toprak olabilir veya yükseleni hava öz burcu toprak olabilir. Böyle bir enerji de var şu anda kartlar üzerinde. <coughs> Şimdi partner sizi biraz bir konuda çok istekli görüyor. Bir konuda hatta biraz böyle agresif bir istek. Yani ille de olacak gibi adeta boğadan ziyade orada bir ateş grubundan bir partner görüyor sanki partneriniz. Çünkü diğer kartlarınızda da baktığımda değnek kraliçesi, değnek sekizlisi. Yani şu ara bazı boğalar bir şeyi çok kafaya takmış durumda. Yani ya çok aşırı istiyor çünkü değnek ası bir şeyin başlamasını istediğini gösteriyor. Bir süredir beklentide olabilir. Artık hani bu beklenti yeter diyor sevgili boğalar. Partnerinizin üzerinde böyle bir baskı oluşmuş olabilir. Yani belki partner size bir söz vermiştir ve artık siz de bu sözü yapmasını istiyorsunuzdur. Ama partnerin bu sözü yapmasını engel olan bilinçaltı korkuları var. Korktuğu şeyler var. Şimdi partner bu ilişkide kendini nasıl görüyor? Partner bu ilişkide kendini biraz kısır döngüde görüyor. Biraz böyle monotonluk hissinde de olabilir. Ya da işte bir öyle bir böyle bir çalkantılı deniz var arkada. Yani güvenle ilgili olabilir bu. Bakın kendi hayatının güveniyle de ilgili olabilir. İlişkiye dayalı güvenle de ilgili olabilir. Burada bir sonsuzluk işareti, bir şeylerin sürekli tekrar ettiğini düşünüyor olabilir. Ya da işte bu talebinizi sürekli tekrar ediyor olabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, siz bu ilişkide bir üçüncü şahsın varlığından şüphe ediyorsunuz. Yani erkek bir boğaysa bir başka ateşlerden bir üçüncü şahıs devrede diyorsunuz ki bu yalnız ille bir başka, şimdi yani bir başka rakip olmayabilir. Çünkü burada bir rekabet durumundan ziyade kafaya taktığınız biri var partnerinizle ilgili. Bu onun annesi olabilir, ablası olabilir ya da gerçekten bir üçüncü şahıs olabilir. Çünkü bu kişiyi bir kara kedi olarak görme durumunuz var sevgili boğalar. Bu sizde.
Partner de ya dediğim gibi işte hava grubundan ya da şu ara aldığı enerjiler, sert enerjiler bu ilişkinin geleceğiyle ilgili duygusaldan ziyade mantığıyla bir karar vermek istiyor. Ya da gene onda da bakın bir kılıç kraliçesi, yani saraylı kartlardan biri çıkmış. Bir üçüncü şahısın etkisi olabilir bu ilişkinin içerisinde. Bu dediğim gibi ama sözüne itimat ettiği biri olabilir. Onun mantıki yol göstermesine ihtiyaç duyuyor olabilir. Bu ilişkinin geleceğiyle ilgili ya da gerçekten üçüncü bir şahsın varlığının bu ilişkiye nasıl etki edeceği ya da bu ilişki üzerinde gerçekten geleceğine kadar etkileyebilen bir üçüncü şahıstan bahsetmek biraz mümkün. Yani bu bilinçaltı korkuları da su yüzeyinde olduğuna göre partnerinizin ve değiştiremediği kısır döngüde olan bazı şeyler olduğuna göre, yani partnerin ikinci bir hayatı olabilir. Bazı boğalardan bahsediyorum. Lütfen hepiniz üstünüze sakın sakın alınmayın. En azından ilişkisinde bu tür şeyler yaşayan. Çünkü bu gizli bir ilişki değil. Yani bu üçüncü şahsın varlığından zaten haberdarsınız. Ve onu kara kedi olarak görüyorsunuz. Yani ilişkinin geleceğiyle ilgili de böyle yakın tarih geleceğiyle ilgili biraz etkili. Şu anda etkisi bu ilişkinin üzerinde var. Yani çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Burada partnerinizin hem annesi hem bir başka aday üzerinde yani bir karmaşa var. Burada iki kadınlı bir sorun var, bir sıkıntı var. Yani sanki partnerinizin ailesi sizi istemiyor da yani bir başkası o var onu istiyor ya da işte partneriniz bilemiyorum belki evli ve partnerinizin ailesi onun ayrılmasını istemiyordur. Bu kişi özellikle annesidir gibi böyle bir etken iki kadın durumu söz konusu ortada. Fakat şöyle bir şey söyleyeyim. Evet, şu anda partnerinizin duyguları biraz böyle galip gelmek istiyor. Galip gelmiş gibi bir yüzünde bir gülüş var bakın partnerinizin. Böyle biraz evet kazanan benim, meydan bana kaldı. Ganimeti ben topladım diyor ama bakın ona kalan meydanda gri bulutlar, fırtınalı bir atmosfer ve eline kalanlar silah araçları. Yani büyük bir ganimet, bir hediye yok burada. Küskün insanlar var. Onun yanından uzaklaşan bu insanlar çok da fazla yara almamış. Üzgünler ama yani aslında bir zafer kazanmış gibi hissediyor kendini belki ama bu ona ne kadar fayda getirecek bir zafer. Yani belki sizi şu anda bir susturmuştur. Belki sizin geri adım atmanıza neden olmuştur. Ki bakın burada bir üzüntülü, gözleri yaşlı bir hanımefendi var. Sizi bu psikolojiye sokmuştur ama hiç üzülmeyin diyorum. Çünkü bakın üzerinize örttüğünüz yorgan çok güzel. Böyle göstereyim yakından da. Çiçekli, yine çok değerli bir sandık var. Onun üzerindesiniz. Yastığınız sarı. Yani etrafınızdaki sadece atmosfer karanlık. Şu üzüntünüzü dağıtacağınıza inanıyorum. Çünkü güzel haberler bekliyorsunuz partnerden. Ve şu anda bu bir süreçtir diyorum. Yani şu üzgün olduğunuz durum. Bakın yıldız kartı çıkmış. Biraz gözyaşı döküyorsunuz ama bu daha mutlu olmanız için döktüğünüz bir gözyaşı. Lütfen pes etmeyin çünkü bakın burada bir bekleme durumu var. Tarlayı ekmişsiniz, bu kadar zaman bu ilişkiye emek vermişsiniz. Bu da pes etmeyin diyor. Sizi şöyle beklentide çok bırakmayın. Bakayım bu beklemenin devamı nedir diyordum. Biraz daha sıkıntı ve bakın partner bir karar vermek zorunda. Yani şu baktığım boğada, Boğa burcu açılımında sanıyorum partneri evli olanların ağırlığı çıktı burada. Çünkü partner evet size karşı duyguları yoğun. Aşıklar kartı güzel bir karttır ama bu aynı zamanda bir karar kartıdır da. Melek aşıkları koruyacaktır. Koruyacaktır ve meleğin arkasındaki güneş olumlu olma olasılığını gösteriyor ama sanki zamanı değil. Çünkü sizi kaybetmek istemediği için de biraz yüzeyde laflar edebilir partneriniz. Boğalarda illa doğruyu öğrenmek ister. İlla yalansızlık ister, yalanı sevmez. O yüzden biraz böyle bir gergin 10 Temmuz 20 Temmuz bazı boğalarda biraz üzüntü var, biraz sıkıntı var ama yine diyorum ki bu bir arınma süreci. Akan gözyaşlarından sonra bu ilişkide parlama olasılığı kuvvetli. Eninde sonunda bu hasatı yapabilirsiniz. Ama çok üstüne giderseniz biraz partner kaçamak yollara gidebilir. Şu anda bu kararı vermek istemiyor. Çünkü sizi kaybetmek aslında istemiyor ama biraz kısır döngüde, şuradaki kısır döngü kartımızda hatırlarsak biraz böyle kısır döngü. O da istiyor bu çalkantılar bitsin. Ama şu anda bir takım engelleri var gibi.
Evet, sırada Başak Burcumuz var. Açıklamayı zaten videonun başında yaptım. Sizi de ilgilendireceğini düşündüğüm bir çekilişle ilgili duyuru yaptım. 10 Temmuz 20 Temmuz tarihinde Başak Burçlarını aşk ilişki hayatlarında ne gibi enerjiler bekliyor? 10 Temmuz 20 Temmuz sevgili Başaklara aşk hayatında neler söylüyor tarot kartları? Ben de kartlardan size bakalım neler fısıldayacağım. Aslında videoları kısık sesle mi çeksem böyle fısıldamak için. Başak Burcu aşk hayatı, aşkına bakışı, aşkta kendini nasıl hissettiği, aşkın akışı, duygular. Sol taraf partner, sağ taraf sizsiniz sevgili Başaklar. Bu açılımda partnerinizin ve sizin duygularına kadar yer veriyoruz. <coughs> Evet, gergin enerjiler her burçta olduğu gibi sizde de bir hüküm sürüyor gibi. Sevgili Başaklar, şöyle biraz alalım. Şimdi ilk kartlarda birbirimize bakış açımızda neler var? Şimdi bazı Başaklar partnerinin bir karar verme aşamasında olduğunu düşünüyor. Ya da bir karar vermesini istiyor. Ama partnerin bu kararı vermekten çekindiğini düşünüyor. Pardon, çok özür dilerim. Partner Başak'ın karar vermesini istiyor. Ama Başak Burcu bu kararı vermek istemiyor. Çünkü gözlerini kapatmış, gelişmeleri dinliyor. Gözleri kapalı olduğu için bu gerçekleri görmek istemiyor. Bu gerçeklerle yüzleşmek istemiyor. Çünkü bu kararı vermek istemiyor. Ama yine de aklını ve mantığını ön plana almaya çalışıyor. Ya da bir şeylerden kuşkulanıyor. Bu kuşkulandığı konuyla ilgili bir karar vermek istiyor. Çünkü Başak Burcu partnerini nasıl görüyor? Başak Burcu partnerini bir araba kartıyla bir konuda atağa geçmiş olarak görüyor diyebilirim. Bu karttaki bakın bu savaş arabasıdır ve partnerin bir mücadelede olduğunu gösterir.
Buradaki at siyah ve beyazdır. Ya zıtlıkların uyumu devam edecektir bu araba iki taraf birleşerek ya da bu zıtlıklar o uyumu yakalayamayacaktır ve yol ayrımı gerçekleşecektir. Partneriniz biraz bu şekilde bakıyor ve partner bu ilişkide kendisini nasıl hissediyor dediğimizde bir denge sorunu var. Yani ya yaşananlar biraz partnerin dengesini bozmuş ya biraz partnerde rahatsızlık var ya da bu ilişkide bir denge sıkıntısı var diyor. Çünkü şurada bakın zaten bir tılsım beşlisi kartı bir uyarıdır. Bu ilişkinin bazı şeylerinin, yani bir ayağı topal, ne bileyim bu ilişkinin bir denge sorunu var. Yani Başak ve partneri arasında, bazı Başakların partnerleriyle arasında bir denge sorunu var. Bu maddi de olabilir. Tılsımlar somut bir denge sıkıntısı olduğunu söylüyor ve en azından partner böyle düşünüyor. Çünkü partnerin devamındaki bakış açısında partner bir zafer kazanmak istiyor. Partner bu ilişkiye çok inanıyor ve bakın Aziz kartı aslında evlilik isteğini gösteriyor. Ama sizin tarafınıza baktığımda sevgili Başaklar, siz bu ilişkide duygudan ziyade mantığınızla karar vermek zorunda kaldığınızı biliyorsunuz. Yani mantığınızı öne almanız gerekiyor. Ve duygularınızda da zaten net karar verip atağa geçmek var. Harekete geçmek var ve bu harekete geçmek için bir şeyleri bekliyorsunuz. Yani somut bir şeyleri bekliyorsunuz. Bu ya elinize geçmesi gereken bir paradır, ya vakittir, ya partnerle ilgili bir gelişmedir ya da kendi hayatınızda bir gelişmedir. Tüm silahlarınız hazır. Bu atağa geçebilirsiniz ama burada şövalye henüz bu atağa geçmemiştir. Beklediği bir şey vardır ve bu somut bir netice olmak zorundadır. Şimdi siz bu ilişkinin geleceğiyle ilgili bir hanımefendinin kara kedi olduğunu düşünüyorsunuz. Yani ateşlerden bir bayan tarafından bu ilişkiye sıkıntı gelebilir ya da bakın şimdi bu hanımefendinin elinde çiçek var, önünde kara kedi var ve elindeki değnek filizlenmiş. Bu olumlu bir desteği de olabilir, kara kedi de olabilir. Yani bu hanımefendinin tavrı bu ilişkinin geleceğini son derece etkileyecek. Çünkü şu kart severek ayrılmak demektir. Her şey iyiyken bırakıp bambaşka bilinmeze gitmek demektir. Yani şu dengenin oturmaması durumunda şu gidişe karar verilebilir. Şu denge oturursa Partnerin de istediği şu zafer gerçekleşebilir. Yani 10 Temmuz 20 Temmuz tarihinde bazı başaklarda bu tür gelişmeler var. Partnerde kötü bir niyet yok. O sizle bir yola gitmek istiyor. Yol ayrımına değil, birlikte bir yola gitmek istiyor ama biraz galiba düğüm sizde çözümlenecek sevgili başaklar. Öyle görünüyor. Sevgiyle kalın. Evet, şimdi oğlaklarda rica edeceğim. Videonun başındaki duyuruyu dinlerlerse bir çekiliş haberi verdim. İlgilenirlerse videonun altına kendilerini belirtebilirler. Oğlak Burcu 10 Temmuz 20 Temmuz tarihlerinde aşk hayatında nelerle karşılaşacak? Oğlak Burcu'nun 10 Temmuz 20 Temmuz tarihinde aşk hayatında ne gibi hareket, ne gibi enerjiler var? Aşk hayatının akışında, bakışta, beklentilerde, duygularda neler var, neler yok. Umarım mutsuzluk yoktur, gerginlik yoktur. Böyle güzel haberler alırız oğlaklarla ilgili. Tabii tüm burçlarla ilgili de şu anda oğlaklara bakıyoruz. Onlar için güzel olmasını umut ettiğimiz temennilerimizi kartlarımıza yüklüyoruz. Böyle. Oğlaklarda biraz sinir var. Sol taraf partner. Sağ taraf sizsiniz sevgili oğlaklar. Bakış açıları, ilişkide kendimizi nasıl hissediyoruz? Evet ama şu ölüm kartını gördüğünüz, kule kartını gördüğünüz diye sakın hemen kasılmayın. Çünkü altında da güzel haberlerin müjdecisi değnek ası var. Şimdi sol taraf dediğim gibi partner. Partner Oğlak Burcu mensubunu nasıl görüyor? Sevgili oğlaklar, partneriniz sizin bir teklif beklediğinizi ya da bir teklif yapacağınızı düşünüyor. Ve bu prens bir yolunun başında bir bireydir. Yani bu konuda biraz sıkıntı yaşıyor gibisiniz sanki. Hani teklif yapacaksınız, burada sanki biraz erkek oğlaklar devreye girdi gibi. O teklifi nasıl yapacağınız, yapsanız mı yapmasanız mı, ya da tam böyle bir teklif yapacakken şurada bakın bir kalp kırıklığı var. Burada bir sizde bir agresif enerji var. Partnerinizde bir duygusallık durumu söz konusu. Tam işte bu teklifi yapacakken gelişen bazı olaylar olmuş olabilir. Siz partnerinizi nasıl görüyorsunuz? Partnerinizi siz Mutlu olmak istiyor olarak görüyorsunuz. Tabii ki herkes mutlu olmak ister ama partneriniz bir tamamlanma duygusu yaşamak istiyor sevgili oğlaklar. Her yönden, yani maddi, manevi bir tamamlanma istiyor. Bu yakın dönemde bir kalp kırıklığı yaşamış. Bu bir aşk üçgeninden de kaynaklı olabilir. Yani sevgili oğlakların partnerleri belki kendi hayatında, belki işte sizin hayatınızdaki üçüncü bir şahısın etkisiyle bir üzüntü durumu içerisinde şu an bu ilişkide. Bakın yani kendini şu anda bu ilişkide nasıl hissediyor kartında bu çıkıyor. Ben bilmem. Siz de biraz yıldız kartıyla bu ilişkinin geleceğinin çok güzel olabileceğini düşünüyorsunuz ama biraz siz de üzüntülüsünüz. Yıldız kartı çok güzel bir karttır ama o güzelliğe ulaşmadan önce arınmayı gösterir. Burada dere kenarındaki tamamen giysilerinden arınmış bir bayan ayın ışığında yıkanmaktadır. Aslında yıkandığı su da kendi gözyaşlarındandır ki bu gözyaşları dökmeye ihtiyacı vardır. Çünkü dediğim gibi bu içsel bir arınma sürecidir. Dışsal bir arınmadan ziyade içle dışın bütün olması gibi. Sizin şu anda böyle bir dönemden geçtiğiniz görünüyor. Bu ilişkiyi de bir arınması gereken durum içerisinde görüyorsunuz sanki bu işte üçüncü kişi kimse böyle bir kulenizi, yani dünyayı böyle bir dünyanızı tepetaklak etmiş ama daha güzel yarınlar için belki de bu dünyanın ters yüz olması, bu kulenin yıkılması gerekiyor ki yepyeni bir kule inşa edilsin. Yani ilişkide istenen, beklenen mutluluğa ulaşılabilmesi için bakın önce burada bir kulenin yıkılması gerekiyor. Bu kule bu iki insanın arasında yıkılmaktan ziyade bu kule yıkılırsa iki insanın arasındaki beklenen mutlu enerji gelişecek gibi görünüyor. Partnerinizin biraz korkuları var. Sanki işte bu kule onu korkutuyor. Siz de partnerden bir haber bekliyorsunuz. Haber almak, sevinçli haberler almak istiyorsunuz. Sanki oğlakların kendisinde değil, partnerde var bir üçüncü kişi. Şöyle bir şey var. Belki işte partneriniz boşanma aşamasındadır ama boşanma ile ilgili sorunlar çıkmıştır. Yani ille bu üçlü ilişki yaşanıyor demek istemiyorum burada. Bitirmeye çalıştığı bir şeydir. Sizden ziyade çünkü partnerde olma olasılığı kuvvetli. Çünkü siz partnerden güzel haberler bekliyorsunuz ama sizde de olabilir. Siz de bu güzel haberler kendinizle ilgili olsun. Artık işte bu kuleyi yıkayım, sevdiğimle, partnerimle yepyeni bir kule kurayım diyebilirsiniz. Ya da mevcutta şu andaki ilişkinizde Ki bir belki boşanma gibi bir durum vardır. Partneriniz yanlış anlamıştır, aldatıldığını düşünmüştür. Olay boşanma noktasına kadar gelmiştir ama geri adım bekliyorsunuz partnerinizden sevgili oğlaklar. Ama partnerde bir korku var sanki ya yeniden olursa gibi <coughs> ya da başka korkular var. Çünkü partnerde birazcık duygusallık da var, Kupa Kraliçesi. Belki bazı oğlakların partnerleri su grubundan olabilir. Böyle bir, çünkü kupa ası da yine partnerinizin duygularını gösteriyordu. Ay kartı gene suyla alakalıdır biliyorsunuz. Yani bazı oğlakların partnerleri su grubundan olabilir ve biraz şu anda duygusal, yani akıl ve mantıktan ziyade hisleri ve duyguları ön planda. Bakın sanatsal yönü kuvvetli bir hanımefendi olabilir. Sanatçı yönü aktif olabilir bu hanımefendinin. Zariftir, kibardır, naziktir, sevecendir ama daha da çok sanatla ilgilenir. Zaten bu da duygusallığının nedenidir biraz da. Yani sanatla ilgilenmeyen duygusuz mudur? Hayır, kesinlikle. Ama biraz daha sanatçılar daha kolay etkilenebiliyorlar sanki her şeyden ya da mesleği sanatla ilgilidir ama ya da farklı bir meslektedir ama aslında dokunduğunu sanatsal bir açıyla güzelleştirebilen bir insandır derim ben. Sevgiyle kalın, ışığınız parlasın.